Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
DEM Parti, Bahçeli'nin Öcalan çağrısına yanıt vererek bir başlangıç olacaksa tecrit derhal kaldırılmalıdır. Onurlu bir barış için inisiyatif almaya hazırız dedi. Bahçeli'nin çağrısına DEM Parti yanıt verdi. DEM Parti eş Genel Başkanı Tülay Hatimoğulları Oruç, partisinin grup toplantısında yaptığı konuşmada şu ifadeleri kullandı. Kürt sorununun muhatabı Türkiye'de Abdullah Öcalan'dır. Bir başlangıç olacaksa tecrit derhal kaldırılmalıdır. Onurlu bir barış için inisiyatif almaya hazırız. Öcalan'ın üzerindeki tecritin kaldırılması için yıllardır mücadele ediyoruz. Kesinlikle kaldırılmalıdır. Fiziki olarak gelsin, konuşsun diyoruz. Ne konuştuğunu hep birlikte görelim. Vakit geçirilmeden acil biçimde bu konuda adım atılmalıdır. Bu konuda ne gerekirse DEM Parti olarak yapmaya hazır olduğumuzun altını bir kez daha çiziyorum ifadelerini kullandı.